Bursalı binlerce vatandaş günün yorgunluğundan dolayı kullandıkları toplu taşımada pek çok eşyasını unutabiliyor. Peki en fazla ne unutabilirsiniz? Anahtar mı? Cüzdan mı? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Bursa'da Osmangazi metro İstasyonu'nda bulunan Kayıp Eşya Bürosu pek çok ilginç eşyaya ev sahipliği yapmakta. Bunlardan bazıları bir dikişmakinesi, bir temizlik kovası, yoga matı ve çorba kasesi.
Burulaş'a bağlı tüm ulaşım araçlarında kaybolan ve bulunan eşyalar Osmangazi metro İstasyonu'nda bulunan kayıp eşya büromuzda toplanmakta. Buradaki eşyalar yasal olarak bir yıl bekleme süresi var. Bir yıl bekletiliyor. Burulaş'a bağlı tüm ulaşım araçlarında kaybolan ve bulunan eşyalar metro, otobüs, BUDO, BB Bus, Osmangazi metro İstasyonu'nda bulunan kayıp eşya büromuzda toplanmakta. Yolcularımız eşyasını takip etmiyor maalesef. Kaybolmuştur, bulamam, ulaşamam diye aramıyorlar. Osmangazi metro İstasyonu'na gelip mutlaka eşyalarını sormalarını tavsiye ederim.